İlk sorumuz, yeni test kitapları neler? Hangi yayınlardan?
Şimdi yeni test kitapları tabii şu anda izleyicilerimiz ekranda da görüyorlar. Onları da bir slide olarak koyduk. <clears throat> Şimdi LGS'nin birinci dönem konularından yapılacağı duyurulunca tabii ki birçok öğrencinin evdeki kitapları çöp oldu. Yani şöyle çöp oldu.
Üniteler, ünite.
Evet, zaten birinci dönem sorularını çözmüşlerdi. Evdeler. Yeni konu işlenmeyecek. Eski konulardan sorumlular. Ve dolayısıyla ne yapmanız gerekiyor? Devamlı soru çözmeniz gerekiyor. Ve bunun üzerine yayın evleri çok hızlı bir şekilde bir kaynak hazırlığı sürecine girdiler. Ve bu kaynak hazırlığı sürecinde de bayağı bir hızlı davranıldı. Ve sadece birinci dönem konularını kapsayan kitaplar çıkartıldı. Şimdi en çok satanlardan gideyim ben. Şu anda bizim mağazalarımızda da, hatta şunu da söyleyebiliriz. Türkiye'de de ilk biz satmaya başladık online ortamda bu kitapları. Şimdi Gezegen Yayınları'nın kamp kitabı vardı. Bu zaten daha önceki birinci dönem sonunda zaten vardı. Madalyon, evet, kamp kitabı. Tabii LGS'nin birinci dönem konularından yapılacağı duyurulunca kıymete bindi. Herkes madalyona saldırmaya başladı. Yani satın almaya başladı. Zaten kitkirt.com'da da en çok satanlar içerisinde yer almakta. Ondan sonra yeni gelen kitaplardan MUBA Yayınları'nın Mutlak Başarı Hasat serisi diye evet, Türkçe, matematik ve fen olarak çıkardılar.
O yeni, evet.
Zaten şu an ekranda da gözüküyor şu anda. Ve bu Hasat serisi de bizim en çok satan kitaplarımızda ve hala da çok ciddi bir sipariş geliyor. Ve bununla birlikte Günay Yayınları'nın Zoom serisinde Zoom Evde diye bir soru bankası deneme tarzını hazırlamış olduğu bir kitap var. Bu da bizim en çok satan kitaplarımız içerisinde ve yeni çıktı. Mutlaka mutlaka öğrenciler Günay Yayınları'nı, MUBA Yayınları'nın Hasat serisini alsınlar ve şu anda hemen hemen her öğrenci bunu kitaplığına almış durumda.
Temin.
Ankara Yayınları'nın kamp kitabı var. Ekranda zaten gözüküyor beşli kamp kitabı. Ve Ankara Yayınları'nın şimdi farklı branş denemeleri şeklinde de çıkacak. Martı Yayınları'nın kitabı çıktı, ekranda gözüktüğü gibi. Mutlaka bunu da temin edelim. İlerleyen süreçte zaten onu da canlı yayında veya da video olarak da paylaşacağız. Koray Varol'un beklenen kitapları var. Ciddi anlamda bir talep arz ediyor. Onlar da piyasaya çıkacak. Ve şunu iddia edebiliriz. Yani şu anki mevcut yeni LGS birinci dönem kitaplarını hemen hemen internette ilk satan kitkirt.com. Ve dolayısıyla tabii biz de bu kitapları ön sipariş olarak yayın evinden bilgi alıyoruz. Ne zaman çıkacak?
Ona göre insan.
Hemen ön satışa çıkartıyoruz. Çünkü bu kitapları temin etmek de çok zor. Yani nasıl zor?
Bu yıla mahsus hazırlanmış kitaplar ve sınırlı sayıda basılacak.
Üretimi.
Yani önümüzdeki yıl bunu yayın evi bir daha basmayacak.
Çünkü önümüzdeki yıl bütün konular çıkacak zaten.
Aynen öyle. Ve zaten o kitapların birçoğunun üzerinde evde kal şeklinde sticker var.
<laughs> Evet.
Ve dolayısıyla yayın evleri de basarken adet olarak temkinli basıyorlar. Hani bizler bunlarla ilgili ön sipariş verdik. Geliyor ve ön sipariş veren müşterilerimize hızlı bir şekilde kargoluyoruz. Öyle diyelim.
Evet. Diğer sorumuz, öğrenciler kendilerine uygun test kitaplarına nelere dikkat ederek almalılar?
Şimdi tabii ki burada test kitaplarının kolaylık, zorluk seviyelerine dikkat etmek lazım. <clears throat>
Evet, kendilerine uygunluğuyla.
Tabii ki öğrenci şimdi 3 aşağı 5 yukarı kendi seviyesini biliyordur. Yani şimdi aslında konu eksiği diye bir kavram yok. Çünkü birinci dönem konuları, bütün konular işlenmiş durumda. Ve dolayısıyla hiçbir öğrencinin konu eksiğinin, yani çok radikal bir durum olmadığı müddetçe bir konu eksiğinin olmaması lazım. Tabii bu konuları tam olarak kavrayabildi mi? Kavrayamadı mı? Bunu bir sorgulaması lazım. Bununla ilgili de zaten 3-5 tane kitapta birer branş denemesi şeklinde Türkçe ile, matematikle, fenle, işte sosyal bilgilerle ilgili branş denemesi çözdüğü zaman veyahut öğrenci kendini biliyordur. Kuvvetli yanlarını, zayıf yanlarını.
Evet.
Yani benim matematiğim zayıftır ama Türkçem, fenim kuvvetlidir. Veyahut da matematik fenim kuvvetlidir, Türkçem zayıftır.
Ona göre zor.
Hani buna göre de nedir? Yayın yelpazesi. Mesela editörün kitapları var. Bunlar da çok ciddi bir şekilde yeni çıkmış kitaplardan. Hatta bu yeni LGS kitapları içerisinde ilk çıkanlar editörün kitapları. Bu editörün soruları kolaydır ve bu editör kitaplarının da hem tüm dersleri kapsayan hem de sözel ve sayısal şeklinde ayrılan 3 tane kitabı var.
Öğretici.
Yeşil, mavi, kırmızı kapaklı. Ekrandaki videoda da zaten geçti şu anda az önce. Bu editör kitaplarının özelliği tam çözümlü mesela. Bütün sorularının kitabın içerisinde çözümleri var. Ve dolayısıyla öğrenci ne yapabilir? Bu kitapları edinsin. Sorular da biraz daha kolaydır. Hani diğer şeylere göre. Hem çözümlerinin de içerisinde olması öğrenci için avantajlı. Ama mutlaka mutlaka zaten birinci dönem itibariyle bu zamana kadar almış olduğu, aşina olduğu yayın evleri vardır. Hani öğrencinin
Öğretmenin de belki.
tabii ki öğretmenlerin yönlendirmesi de bu anlamda önemli ki şunu biliyoruz, WhatsApp gruplarında öğretmenler şu anda bu bizim satışa çıkardığımız kitaplarla ilgili önerilerde bulunuyorlar. Ne yaparlar? Hem öğretmenlerinden öneri alırlar hem de aşina oldukları kaynakları vardır. Birinci dönem çözmüşlerdir. O kaynakların yeni versiyonları şu anda çıktı. Yeni sınava hazır bir şekilde. Dolayısıyla onlardan temin edebilirler. Hani MUBA'nın soruları da güzeldir. Öğrenciler onu da değerlendirebilirler.
Şimdi soracağım sorular daha çok sizin çalışma yönteminizle alakalı.
Şimdi sonraki sorum, kargo hazırlarken dikkat ettiğiniz hususlar neler? Özellikle hijyen açısından, temizlik açısından. Çünkü koronadan dolayı.
Evet, evet. Evet Ebrar, yani şimdi koronadan dolayı tabii şimdi personellerimizin bazıları, ben de dahil olmak üzere home office çalışıyoruz. Tabii şimdi bir de bizim depoda bu kargoların, siparişlerin hazırlanma aşaması var. Şimdi hijyen tabii ki bu önemli. Hem çalışanlarımız için hem de o kargoyu gönderdiğimiz müşterilerimiz için.
Evet. Çünkü
Burada ne yapıyoruz? Mesela şimdi ben bir kitabın öyküsünü anlatayım. Şimdi kitabın siparişi veriliyor yayın evinden ve yayın evinden geliyor kargo. Bize geliyor büyük koliler halinde. Tabii bu kargo depoya koyuluyor ve bir gün bir bekletiliyor. İlaçlanarak bekletiliyor. Niye? O kargo bize gelene kadar mikrop kapmış olabilir mi? Olabilir.
yani illa.
Dolayısıyla biz onlara paketlemeye başlamadan önce ne yapıyoruz? Bir hijyen tedbirini alıyoruz. Bir gün bekletiyoruz ve ondan sonra da paketleme aşamasına geçiyoruz. Paketleme aşamasında tekrar bir ilaçlama tedbirimiz var. Ve kargo poşetini kapattıktan sonra da üzerine bir sticker yapıştırıyoruz. Yani müşteri de kargoyu aldığı zaman, ki bizden çıktıktan sonra da o kitap bir yolculuk yapacak.
Evet.
Dolayısıyla orada da mikrop kapabilir ve kargoyu da açmadan önce mutlaka hijyen tedbirlerini alsın ve ona göre açsın. Hani elimizden geldiğince bütün hijyen tedbirlerine dikkat etmeye çalışıyoruz ve bu anlamda da başarılı olduğumuza inanıyoruz. Tabii gerisi de takdiri ilahi. Öyle söyleyeyim.
Bir sonraki kargo ile alakalı sorumuz da şöyle bir şey. Kargoda bir sorun olduğunda nasıl çözüyorsunuz? Özellikle ben babamı görüyorum sürekli home office çalıştığı için konuşuyor.
<laughs>
İşte mesela bugün bir sorun oldu ve onu hemen iletişim kurarak hallettiler. Nasıl?
Ya şimdi tabii ki bizim işimizde e-ticarette kargo sorunları şu anda her zaman için olacak. Yani bu sorunları biz makul karşılıyoruz artık. Çünkü ürünü elimizde bulundurmamız, satmamız yetmiyor. O ürünün müşteriye ulaşana kadar olan bir süreci var ve burada da en önemli yani kargo aşaması var. Çünkü kargo aşamasının bir sıkıntısı var. O kargo aşaması kargolandığı zaman ne bizim elimizde ne müşterinin elinde. Kargo firmasının elinde.
Hı.
Dolayısıyla biz bu konuda müşterilerle devamlı iletişim halindeyiz. Ha, eskiden şu tip sorunlar çok yaşanıyordu. Gittik evde bulamadık, adreste bulamadık. Şu anda herkes <laughs> koronadan dolayı karantina altında ve herkes evinde. Dolayısıyla gittik bulamadık, adreste yoktu, kapıyı çaldık açmadı falan gibi bir sorun yaşamıyoruz.
Gibi bahane. Evet.
Ama şöyle bir durum var. Kargo firmalarının çok ciddi bir yoğunluğu var. Çünkü herkes şu anda dışarı çıkamadığı için veyahut da çıkmak istemediği için ne yapıyor? E-ticaretten sipariş veriyor. Yani online alışveriş yapıyor. Sadece kitap değil tabii ki. Gıda, mıda, temizlik malzemesi, hemen hemen her şey gibi. Ve e-ticaret hacminde çok ciddi bir büyüme var. Ve Kargo firmalarında çok ciddi bir şekilde yükü arttı. Ve onlara da biraz anlayış göstermek lazım. Yani biz normalde 1-2 günde teslim edilen sipariş 3-4 günde teslim edilebiliyor. O da insanların yoğunluğu, iş yükü yoğunluğundan dolayı böyle bir mücadele veriyorlar. Yani onların da o emeğine saygı göstermek lazım. Ama kargo ile ilgili bir sorun çıktığında müşteri bizimle iletişime geçiyor. Biz kargo firması ile iletişime geçiyoruz. Veyahut da takip panelimiz var. Orada kargonun son durumuyla ilgili nedir, ne değildir, müşteriyi arayıp bilgilendiriyoruz. Hani bu anlamda hem ben hem diğer evden çalışan arkadaşlarımız, zaten biz de onlarla devamlı iletişim araçları aracılığıyla bağlantı halindeyiz. Sen de zaten görüyorsun görüntülü görüşmelerimiz falan şeklinde. Yani evet, mesafe var aramızda ama işbirliğimiz daha kuvvetli, daha hızlı bir şekilde devam ediyor. Hatta biz şu anda bu canlı yayını yaparken bizim depoda paketleme işlemi de sürüyor.
Sürüyor.
Canla başla çalışıyorlar arkadaşlarımız.
Bir sonraki soruda LGS ile alakalı. LGS konularının sadece birinci dönemden olması avantajlı mı? Çünkü yani sadece birinci dönemden olmasa soruları zorlaştırırlar mı? Yani benim izlediğim kadarıyla zorlaştırmıyorlar.
Yani <clears throat> şimdi LGS soruları sadece birinci dönemden olacak.
Ama bilmiyorum.
Şimdi burada şimdi LGS kolay bir sınav değil. Birincisi bunu bilmek lazım. İyi hazırlanmak lazım ve yani konunun genişliği darlığından daha ziyade şimdi bu şu açıdan bakmak lazım. Evet, birinci dönem konuları ve soru sayısında bir azalma yok. Yine aynı şekilde soru soracaklar ve soru sorulacak konu azaldı bu sefer. Bu sefer ne olacak? Konuların ayrıntıları önem kazanacak.
Aa, evet.
Yani mesela yazım kuralları ve noktalama işaretleri LGS sınavında da üniversite sınavlarında bir iki tane böyle sorunun geldiği, fazla ayrıntıya inilmeyen, pek de ne diyeyim didiklenmeyen, evet aynen öyle bir konuydu.
Didiklenmeyen böyle.
Mesela şimdi doğru düzgün dil bilgisi konusu kalmadı. Yani anlam soruları evet karşımıza çıkıyor.
Bir
Mantık muhakeme mesela Türkçe'de karşımıza çıkıyor.
fiilimsi var, bir cümle ögesi var.
Bir de yazım kuralları var.
Fiilde evet, onlar var.
Noktalama işaretleri. Ve dolayısıyla mesela bu tip konuların ayrıntıları da ne yapacak? Detaya girecek. Detaylandırılacak veyahut da yazım ve noktalamadan da mesela gerçekten ciddi böyle öğrenciyi zorlayabilecek sorular çıkacak mı? Çıkacak. Dolayısıyla hani bu konuların azlığı evet iyi bir tekrar yapabilmeniz açısından bir avantaj. Ama bu tekrarı veyahut da Konularla ilgili bu az konuyla ilgili çalışırken detaylara da çok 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 dikkat etmek lazım. Ya bu önemli değil, buradan soru çıkmaz veyahut da sorulaştırılamaz veyahut da ya bu o kadar da önemli değil, ne ki değil. Her konunun en ince ayrıntısına kadar ne yapmamız gerekiyor?
Çalışmamız lazım.
Öğrenmemiz, çalışmamız lazım. Bu konuda da dikkatli olmakta fayda var. Aynı bunu şey gibi düşün. Birinci ve ikinci dönem olsaydı büyük nizami bir sahada bir futbol maçı gibi düşün. Ama şimdi alan daraldı, halı saha maçı yapılacak ve halı saha maçında tabii ki taktikler daha ön plana çıkacak.
Şimdi öbür soruda hani LGS açısından yine öğrenciler bu karantina sürecinde nasıl çalışmalıdır? Yani hem evdeler, şimdi mesela okulda olsaydık eğer okuldan gelip belirli bir çalışma zamanımız olurdu ama şimdi sürekli evdeyiz.
Evet. Yani şimdi sürekli evdesiniz.
Nasıl çalışmamız lazım?
Dolayısıyla vücut saatinizi bozmamanız lazım. Yani şimdi sabahleyin kalkış saatiniz yine okula gidiyormuş gibi kalkmanız lazım. Belki yarım saat, bir saat bu kayabilir. Ama vücudunuzun o kazandığı alışkanlığı bozmamak lazım. Çünkü sınavın yapılacağı saat de yine sabah saati. Ve dolayısıyla vücudun alışkanlıklarını bozmazsak avantajlı oluruz. Bir iş disiplini, yani rutinlerimizi koymamız lazım evde. Evet, ben sabahleyin kalkıyorum, ne yapıyorum? İşte kahvaltımı yapıyorum. Ondan sonra belki okula gitmiyorsun, işte televizyonda bir şeye bakarsın, bir kitap okursun. Ama ondan sonra kendine bir program yapması lazım öğrencinin. Ki bununla ilgili zaten eba TV üzerinde de nedir? İşte televizyonlar, dersler veriliyor.
Ders veriyorlar.
Hani bunlar takip edilebilir ama öğrencinin mutlaka sabahtan itibaren okul saatleri dediğimiz saat içerisinde bir ders çalışma programının olması gerekiyor. Yani bu çok kıymetli bizim için. Yani öğrenci için de çok kıymetli.
Her gün bir avantaj.
Yani tabii ki.
Evet.
Yani şöyle bir modeller şu anda muhtemelen oluşmaya başlamıştır. Kaç hafta oldu? 3 hafta oldu sanırım, değil mi? Evde geçirilen süre.
Evet. 3 hafta oldu galiba, evet.
Evet, üçüncü hafta bitti. Ve
Yok.
öğrencilerin uyku düzeni bozulmuş olabilir. Buna dikkat. Hani ya ben öğlene kadar yatayım, ondan sonra akşam 1'e 2'ye kadar çalışırım. Bu öğrenci için pek de bir fayda getirmeyecek.
Vermez.
Ne bir rutin olsun, bir ders çalışma programı yapsın ve normal okuldaymış gibi. Tabii ki biraz daha esneklikler olabilir yani.
Mesela arada sırada telefona bakma mesela.
Yani bunlara da yani derste nasıl telefona bakmıyorsan veya da telefonun yanında değilse ders çalışma saatinde de nedir o telefon senin odanda olmaması menfaatine olur. Salonda olsun, başka yerde olsun. Mola saatleri, kendi ödül saatleri koyabilir. Hani bu anlamda ki yakında da zaten canlı sınıf uygulamaları falan da devreye girecek. Orada biraz daha sistematik bir yapıya geçilir diye düşünüyorum.
Onunla alakalı da soru. Evet.
Diğer soru karantina sürecinde velilerin öğrencilere karşı tutumları nasıl olmalı?
Vallahi karantina <laughs> sürecinde velilerin öğrencilere karşı tutumu nasıl olmalı? <clears throat> Şimdi zor bir süreç. Yani herkes evde hemen hemen.
Evet. Bunaldı herkes artık.
Tabii ki öğrenci çocuklar evde, işte ebeveynlerden evde olanlar var ve herkesin de tabii ki sahip olduğu şartlar aynı değil.
Evet.
Yani büyük şehirlerde evler çok küçük. O çok küçük evde 2-3 tane çocuk, anne baba yani dışarı çıkamıyorlar, hava alamıyorlar ve bu tabii ki bir stres, bir baskı oluşturuyor. Ama burada öğrencilere, çocuklara hani biraz daha ellerinden geldiğince anne babalarına yardımcı olmaları ve yapabiliyorlarsa mesela ev işlerinde sorumluluk alsınlar. Yani sadece annenin babanın üzerine gitmesine, ev işlerinde sorumluluk alsınlar. Yani evde işte yemek yapılırken yemek yapılma aşamasında, sofra kurulurken sofra aşamasında veyahut evde yapılacak.
Sofrası.
Yani bunlar normalde de zaten yapılması gereken şeyler aslında. Ama burada tabii ki biraz daha fazla bir şekilde, yani çünkü ebeveynlerin üzerinde de büyük bir yük var.
Ama biraz daha dikkat edilmesi lazım artık.
Yani o insanların da, yetişkin insanların da farklı sorumluluklar var. Ev geçindirme mesela, işsiz kalan birçok insan da var.
Maalesef.
Hani bunlar evet karantina belki bir iki aya kadar bitecek, herkes dışarı çıkacak ama ondan sonra daha büyük sorunlar da ortaya çıkacak. Haberlerde falan bunlardan zaten sıkça bahsediliyor. Ve mümkün mertebe öğrencilere dikkat etmesi gereken şeylerden birisi anne babalarına ne yapsınlar? Yük olmamaya çalışsınlar.
Evet, çünkü.
Tabii ki ebeveynler de çok fazla denetleyici olmasınlar. Yani neticede evdeler. Evet, evde homeschooling, yani ev okulu yapılıyor. Tamam ama çok böyle Nazilerin Yahudi kampı değil yani neticede ev. Yani böyle bir soykırım kampı değil. Ve dolayısıyla o denetleme kısmında biraz daha toleranslı olmaları gerekiyor. Yani neticede çocuk evde. Ve dolayısıyla okulda 40 dakikalık bir dersin ihtiyacını çocuk evde 20 dakikada ne yapabilir? Tamamlayabilir. Dolayısıyla ya 40 dakika niye ders çalışmadın gibi inzibat veyahut da bir jandarma gibi başına dikilmemek lazım. Biraz daha sonuç odaklı olmak lazım. Yani çocuklara bir hedefler koymak lazım. Haftalık hedef, günlük hedef koymak lazım. Haftalık hedef koymak lazım. Ve günün sonunda mesela <clears throat> günlük hedefine ulaşabilmiş mi öğrenci? Mesela LGS hazırlığı sürecindeki bir öğrenciden bahsediyoruz. Bir günlük hedefi koyduk. Nedir işte? Günde şu tekrarlar yapılacak. İşte Şu kadar soru çözülecek, işte şu deneme çözülecek falan bir hedef, bir planlama yaptık. Haftalık bir planlama ve günlük olarak <clears throat> gün sonunda nedir? Bunun kontrolü yapılır. Saat başı gidip de ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, yaptın mı falan gibi bir kontrole gerek yok. Bu daha da fazla bir stresin oluşmasına neden olabilir.
Neden olur? Evet.
Dolayısıyla bir haftalık planlarımız mutlaka ebeveyn denetiminde yapılması gerekiyor. Velilerin bunu öğrenciyle, çocukla birlikte yapması gerekiyor. Ondan sonra da günlük olarak da bu haftalık plan içerisinde günlere dağılıma göre gün sonu raporu diyelim. Hani ticarette gün sonunda kasadan Z raporu alınır. Hani tatlı bir şekilde, daha yapıcı bir şekilde, motive edici bir şekilde gün sonunda bir denetleme tabii ki iyi olacaktır LGS hazırlığındaki bir öğrenci için.
Bir sonraki soru eba ile alakalı. 8 ve 12. sınıflar için EBA'da canlı sınıf eğitimi olacakmış. Bununla alakalı nasıl olacak bu?
Evet. <clears throat> Şimdi öncelikle tabii burada bir hafta tatil olarak geçirildi. Ondan sonra televizyon üzerinden eğitim denildi. Tabii televizyon üzerinden eğitimde ilk hafta biraz deneme modunda geçti.
Evet. Deneme. Evet.
Biraz sıkıntılar yaşandı. Kamuoyunda da bu bayağı gündeme geldi. Hele ilk günkü teneffüs aralarında, mola aralarındaki videolar falan.
Evet. Kilometre.
Evet ve şimdi Bakan Bey'in açıklamalarında yeni canlı sınıf uygulamasına geçileceği. Tabii ki öğretmenler kendi aralarında Zoom Meeting uygulaması aracılığıyla canlı sınıf oluşturup ders yapmaya başladılar. Ama bugün itibariyle de haberlerde çıkan bir olay var. Haberlere yansıdı daha doğrusu, basına yansıdı. Şimdi Milli Eğitim'e bağlı öğretmenler bu Zoom Meeting'i şey yapınca onların maaşlarından bir kesinti olmuş ve dolayısıyla şu anda Milli Eğitim Bakanı da bütün il Milli Eğitim Müdürleriyle bir toplantı yaptı ve bu Zoom Meeting üzerinden ders uygulamayı iptal etti. Ki önümüzdeki hafta muhtemelen bu canlı sınıfla ilgili bir sistem oturacak. Biz de bekliyoruz. Yani şimdi görmeden hiçbir şey diyemem. Ama şu ana kadar yani gördüğüm şey geç kalınmış durumda. Yani bu kadar geç kalınmamalıydı. Televizyondan eğitim denildi. Evet, fazla beklenti yükseltilmedi o aşamada ama oradan bir maksimum verim elde edemedik. Şimdi canlı sınıf uygulamasında tabii ki bekliyoruz. Hani bir yani yine Zoom meeting tarzı bir şey ama devletin belirlediği bir sistem dairesinde olacak.
Ama nasıl olacak acaba?
Yani herkes kafasına göre hareket etmeyecektir. Belli bir program dahilinde öğretmenlerimize nedir? Ve o EBA üzerinden, o platform üzerinden Yine o Zoom Meeting'e benzer bir uygulama aracılığıyla dersleriniz işlenecektir. Tabii buna da ihtiyacınız var. Yani şimdi o öğretmenlerinizle iletişimin kopmaması gerekiyor. Tamam, WhatsApp gruplarından yazışıyorsunuz, ediyorsunuz. Onlar test falan veriyorlar ama evet online eğitim, online eğitim ama biraz da o öğretmenlerimizle teması da elde etmemiz lazım. Çünkü bu aynı zamanda öğrencilerin motivasyonu için de önemli. Yani çünkü her yerden soyutlandılar ve dolayısıyla ne yapmamız lazım? O öğretmen iletişiminde de dikkatli olmak lazım. Evet, şu anda mesajda yazıyorlar. Evet.
Evet, sorular bu kadardı. Yani başka eklemek istediğiniz bir şey var mı sizin?
Ya genel olarak şöyle söyleyeyim. Yani bu şimdi bizim ilk canlı yayınımız. Tabii burada şimdi bazı şeyleri deniyoruz ama ilerleyen süreçte yeni kitapların içeriğiyle ilgili de Oktay abin de zaten askerden geldi biliyorsun. O şimdi izleyicilerimiz merak ederler. Bizim normalde sunucumuz Oktay Demirtürk. Daha önceki videolarımızda hep karşımıza çıkan o.
Ben kaynadım buraya. <laughs>
<laughs> O askerdeydi. Dün itibariyle geldi. Şu anda evinde 14 gün karantinada. Ama inşallah online bir şekilde onunla da iletişim kurup bu yayınların içeriğine ne yapacağız?
İletişim kurarız. Canlı yayın.
Daha da odaklanacağız. Tabii benim burada önerim şu. Bir, hemen hemen birçok kişinin evinde internet bağlantısı var. Yani bu anlamda.
İlla ki.
Ve öğrenciler elindeki kaynak